Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi like atmayı da unutmayın. Bakın, sizi çok istiyorum ama oyun videosu çekeceğim. Kanalımın ismi de Ahmet Oyun. Logomu yapacağım daha. Daha dur, şunu şöyle alayım. Tamam. Şimdi sizinle beraber skinimi de değiştireceğim. Utku gelsene. Gelsene Utku. Utku.
Şu anda bunları topluyorum.
Tamam. Utku onları toplasın. Utku Utku skinlerimi gösterince ağlayacak.
Az kaldı zaten, topladım. Hemen topladım. Niye?
Ağlayacaksın.
Hani göster bakayım.
Senin o kadar skinin yok.
Hani göster bakayım.
Benim skinim daha güzel senden.
Başka videoları da çekebiliyorsun aslında o uygulamayla. Şu an başka YouTube videosunu çekebilirsin.
Hepsini arkadaşlar Utku'ya göstereyim. Utku ağlayacaksın. Sen de paralı Minecraft yok ya.
He.
Bak. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini nasıl aldığımı söylüyorsanız şöyle aldım ben bunu komple. Google'la aldım. Bedava alanı alıyorsunuz. Şimdi ben bir tane karakter alacağım.
Ben aslında e, Roblox Brookhaven'da bedava premium almasını bile biliyorum da unuttum şimdi.
Bedava firavun.
Başka bir tane videodan gördüm. Yani şuradan Brookhaven'ın üst kısmından böyle Robux kazanıyor premium için. Oradan premium'u alıyor. Bir de premium'un şöyle bir şeyi var. Ee, şey premium'da premium'a tıklayınca şeyden ee, iki yüz yirmi ay üç yüz yirmi Robux olarak premium veriyor. Yani yetmiş T L'ye.
Nasıl veriyor?
Ama üç yüz yetmiş T L ama yani. Ee, şey üç yüz yirmi Robux'u o premium'a gidiyor işte. O üç, senin Robux kalmıyor yani öyle.
Durun. Durun arkadaşlar.
Senin kaç tane dünyan var?
Durun. Arkadaşlar yani kısaca böyle evet, premium alabilirsiniz.
Aynen. Hatta sen siz bedava prim Roblox Brookhaven bedava premium yazarsanız YouTuber'a çıkar. Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim seyfimize gidelim. Bakalım ne yapmışız orada. En son köy bulduk. Ben birazcık game mode'da falan karıştırdım.
Aa, köy mü buldun lan? Nerede buldun? Göster bakayım.
Karıştırdım ve
Yüklenmedi bir türlü arazimizde.
ve bayağı bir de şey buldum. Netherite set falan yaptım. Bayağı bir şey yaptım.
Bu arada paralı Minecraft yetmiş T L. Siz Go e, Play Store'dan alırsanız yetmiş T L.
Hayır.
Play Store'dan alırsanız parayla yani.
Bir de arkadaşlar bu bu Google'la da geçerli. Google'la da bedava alabilirsiniz yani kısaca.
Aa, bunların hepsini sen mi yaptın?
Evet.
Ne?
Evet.
Oha.
Premium alırsanız bu da size bedavayla geliyor. Premium Utku'ya söyleyeyim. Utku bir de premium'u almazsan bu bir daha bedavaya gelmiyor. Silersen de bir daha falan gelmiyor hiç.
Aslında Premium'un ben bence almak istiyorum da. Arkadaşlar.
Durun arkadaşlar şurada bir.
Zaten Brookhaven'da Premium'u alsam başka bir şey almana gerek kalmıyor. Çoğu şey Premium'da. Bir de gayet ucuz yani Premium. Az Robux.
Hayır. Bir de bu paralı Minecraft şey yaptılar bunu.
Bu arada benim videomun ay, ay YouTuber'ımın adı da şey ee, evet benim kanalıma da abone olup beğen atmayı unutmayın.
Utku oyun. Arkadaşlar normalde şeyim vardı benim.
Aa, o kılıcı yuh, sen çok iyi oynamışsın lan.
Oyunu bir oyunu bitirmiştim ben ama o silindi. Şimdi tekrar başlıyorum ben oyuna. O yüzden yani
Ben de yükleyeceğim bedava Google'dan.
ama o yüzden de şey oldu.
Aa, mağara var şurada. Mağaraya gitsene.
Ama şey oldu.
Mağaralar var. Şuna gitsene.
Ama o yüzden o yüzden de şimdi çekiyorum.
Uuu, çok güzel.
Şimdi çektiğim için abone olmayı unutmayın da burada ben düşersem ölürüm.
Çok güzel bu mağara.
Zırhımı giyeyim ben en iyisi.
Kalkan kıyafetim o. Atlasın aşağı.
Alt. Aşağısı uçurum.
Hani bakayım.
Bak.
Hani atlasana ya bir.
Uçurum.
Ya atla bir. Şuraya tıkla. Şuraya koy.
Ya çekil.
Ya atlasana.
Ya ölürüm ölürüm.
Ya ölsen ne olacak?
Eşyamı bir daha bulamam.
Arkadaşlar yorumları yazın. Ne olur yorumlara yazın. Atsın mı atmasın mı aşağı?
Hayır hayır yazmayın yazmayın. Valla. Arkadaşlar yazmayın. Lütfen yorumlara bir şey yazmayın.
Siz Google'dan bedava paralı Minecraft alacak mısınız almayacak mısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Enes Batur'un yorumundan çok yorumumuz olursa size on milyon vereceğiz.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Aynen on milyon olmay- vermeyeceğiz ama ne olur yorumlara yazın. Siz alacak mısınız almayacak mısınız?
Lütfen no yorumlara yazın. Bir tane yorum yazan olsun ya. Bir tanecik bir tanecikten ne olur arkadaşlar.
Aa, şu mağaraya git, şu mağaraya. Şurada da mağara vardı.
Arkadaşlar ne olur bir tane yorum yazsanız ya.
Ya şu kim şurada yürüyüp duruyor?
Arkadaş lütfen arkadaşlar lütfen bir tane bir tane yorum yazın ya ikimizin ikimize kanalına da ya. Lütfen bir tane.
Benim hiç yorumum yok çünkü siz manyaksınız biliyor musunuz? Birazcık ayıp olacak ama.
Anam ben o kadar.
Yani bana hiç yorum yazmıyorsunuz. Ayıp bir şey. Ya ama bunu sen mi yaptın?
Yok.
He vardı.
Arkadaşlar acilen bir oyundan çıkmam lazım. Şimdi video bayağı bir uzun olabilir.
Aa burası ne? Buraya gelsene.